Değerli başkanım, Ses Haber ekibi olarak buradan geçiyorduk, sizi gördük. İyi akşamlar başkanım. Yeni itfaiye aracımız geldi herhalde.
Evet, hayırlı akşamlar.
Nasıl gidiyor çalışmalar başkanım, yeni itfaiye aracımız?
Gayet yani belediye çalışmalarımız hem de daha hızlı bir şekilde devam ediyor. Çünkü biz emaneti aldığımızdan bu yana hiç aralıksız çalışmalarımızı devam ettirdik. Şimdi de gördüğünüz gibi tarihinde ilk defa böyle bir Mercedes marka son model itfaiye aracını 28 metre merdiveni olan 31 metreye yakın ulaşabilen bir itfaiye aracımızı kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Ben de arkadaşlarımız Ankara'ya gönderilmişti. Onlar yoldayız dediler. Dolayısıyla buraya geldim. Daha yeni geldi bu hastamız. Saat biliyorsunuz epey ilerledi. Dolayısıyla vasıtamızı baktık. Sevinçliyiz. Eğirdir'imize, saygıdeğer halkımıza ve bütün Isparta yöresine hizmet verecek bu vasıtamızın hayırlı olmasını diliyorum. Sizin de buraya bir vesileyle buradan geçerken gelmiş olmanız güzel bir şey tabii. Yani her şey güzel gidiyor.
Evet başkanım, çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. İşte aday adaylığı süreci geçti AK Parti'de. 6 tane aday adayımız vardı.
Evet.
Mevcut belediye başkanı olarak sizi tekrar aday göstermedi AK Parti.
Tercih meselesidir bu. Yani bizi tercih etmemişlerdir.
Fakat siz çalışmalarınıza hız vermeden sürdürüyorsunuz.
Elbette ki onun için vazifeliyiz biz. Yani bir kimseye karşı particiliğimiz olmadı. Bütün herkesi kucaklamaya çalıştık. Bunu zaten bütün halkımız her şeyle, yani her işimizde işin başında olduğumuzu gördüler. Ufacık çocuklar dahi. Yani biz samimiyiz, yani bir hesabımız yok. Hesabı olanlar düşünsün. Efendim söyleyeyim, bir tezgah kurma niyetimiz olmadı hiçbir zaman. Dolayısıyla ben bütün adaylara da başarılar diliyorum.
Evet başkanım, halkımız sizi çok seviyor. Biz bunu gözlemledik. Tekrar aday gösterilmemenize rağmen ziyaretçi akınına uğruyorsunuz. Bunu tabii takip ediyoruz.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz başkanım? Yani seçimlerden sonra da Eğirdir'e hizmet etmeye devam edecek misiniz?
Zaten iyi bir insan her zaman faydalı hizmetlerini değişik sahalarda devam ettirmelidir. İnsanların en hayırlısı, insanların en hayırlısı faydalı hizmet verendir, öyle değil mi?
Evet başkanım.
Dolayısıyla hizmetler devam edecek tabii.
Evet başkanım, son bir mesajınız var mı? Yeni itfaiye aracımız da geldi.
Ya bu sağ olun, Allah razı olsun, hepimize hayırlı olsun.
Eğirdir'imize hayırlı uğurlu olsun.
Dedim ya, Eğirdir'imize, saygıdeğer halkımıza ve bütün Isparta çevremize hizmet verecek bu aracımız. Gerçekten Eğirdir tarihinde büyük bir ihtiyaçtı bu. Ve bu ihtiyacı gidermenin sevincini biz nasıl taşıyorsak zannedersem bütün halkımız da bunu taşıyacaktır. Hayırlı olsun diliyorum. Yani bugüne kadar 5 yıl içerisinde 14 tane vasıtayı biz belediyemizi kazandırdık. Reklam yapmadık tabii. Yapılanlar belli zaten. İnsanlar görüyor. Hatta arıtma tesisini yaptığımızda gazeteleri bile intikal etmedi. Yani 2,5 trilyona yakın. Yapılan eserler burada ama bir tek şunu söyleyebiliriz. İnsanlar birbirlerine bakacak kadar bir kapı aralığı bırakmalı. Birbirlerine kötülememeli, iftira atmamalı, yalan söylememeli. Şurada belki bölgemizin en güzel çarşıda şehir tuvaleti olarak nitelendirebileceğimiz bir tuvaleti.
Evet başkanım, o ulusal basında ses getirdi. Siyasi rakipleriniz de tabii bunu kullanıyor. Yani AKP'li belediye başkanı son icraatı olarak ulusal basında da çıktı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu tuvaletimizi daha açılışını yapmadık. Ama Isparta'mızda, hatta bütün bölgemizde diyebilirim ki asansörlü olarak böyle bir tuvaletin olduğunu ben zannetmiyorum. Halbuki biz bunu yaparken belediye başkanı olmadan düşünmüştük. Vakıflar o günün genel müdürü Eğirdir'imize teşrif ettiklerinde, o zaman ilçe başkanıydım. Camimizin bir tuvaleti yoktu. Ancak yakınında bu medresenin bulunduğu şeyde yakınında dispanser eskimiş zaten bir bina. Dolayısıyla burayı yıktık biliyorsunuz. Ve burada bir Eğirdir'in evet yüz akı diyebileceğimiz bir tuvaleti inşa ettik. Dolayısıyla burada bu tuvaleti bence Eğirdir'in yüz karası diyenleri ben buradan evet sesleniyorum ve kınıyorum. Bunu kimin söylediği belli biliyorsunuz. Yani belki bir gün o insanlar da o asansörden istifade edecekler. O tuvaletten ihtiyaçlarını giderecekler. Onun için keşke bir tane değil, 10 tane böyle tuvalet yapalım. Sanayi mahallemizde de camimizin orayı da güzel bir tuvalet yaptık. Engellilerimize, yaşlılarımıza, bayanları düşünerekten çok güzel bir bana göre ihtiyaç gidecek mekan temin ettik ki bizim bütün yaptığımız hizmetler, bütün çalışmalarımız hep insanların hayrına olmuştur, faydasına olmuştur. Zararlı bir hizmet yapmadık. Belediyemizi teslim aldıktan sonra evet güvenilebilir, itibarlı bir belediye haline getirdik. Allah'a şükür bunu toplumumuz, halkımız hep biliyor. Hatta su üzerinden siyaset yapmak istediler ama şu salı günü yaptığımız meclis toplantısında da içme suyumuzu 5 yıl önce yarıdan daha düşük bir hale getirmişsek, şimdi de o kadar elektrik zamlarına rağmen başkaları bu konuda evet siyaseti düzgün yapmalıydı. Ama biz ne yaptık? Su fiyatını tonunu 1 liraya düşürdük. 1 Mart'tan itibaren içme suyumuz evet hem temiz hem güvenilir hem de verdiğimiz sözünü yerine getirmek üzere ucuz şekle dönüştürdük. Bunu da halkımız zaten biliyor. Geçmişte 60 lira su parası ödeyenler 6 yıl önce göreceksiniz Mart'tan sonraki tahakkuk eden şeylerde 10 lira 15 lira su parası ödemiş olacaklar ki bunda bilakis gelirde sıkıntı çeken aileler çok sevinecekler. Dolayısıyla köprülerimizden tutun, Selçuklu Hamamımızın restoresinden tutun, o da bitmek üzere.
Evet, hemen arkamızda Atatürk anıtı var başkanım, sözünüzü böldüm.
Çok maksatlı, evet çok maksatlı bir,
Bu da halkımız tarafından çok beğeni topladı.
evet bu da bir ihtiyaçtı zaten.
Taraflı tarafsız.
Atatürk anıtı biliyorsunuz 2 Karayolumuzun arasında boğulmuş vaziyetteydi. Hem törenlerde şekil bakımından yanlışlık yapılıyordu, hem de uygun bir yerde değildi. Tabii ki o gün bir ihtiyaçtan dolayı yapılmış olabilir. Ama doğrusunu kültür varlıklarından da izin alarak tarihi kalemizin önünde izin alaraktan buraya Atatürk anıtımızı ne yaptık? Vücut buldurduk ve güzel bir törenle Cumhuriyet Bayramı öncesinde hep birlikte açılış yapıldı ve gerçekten bütün insanları burada birleştirdik. Eğirdir'de bu bir yüz akı olarak tarihte yerini alacaktır diyorum. İşte plaj tarafında da çok maksatlı bir toplantı ve düğün salonu yapıldı. Yine bir sinemamız var orada, iş merkezlerimiz var. Dolayısıyla o da seçim öncesi eğer yetişebilirse yine halkımız orada bir günlüğüne, iki günlüğünde olsa o güzel salonu, düğün salonunu, toplantı salonunu, ister kongre merkezi diyebiliriz. Yani müteahhitin dediğine göre Isparta yöresinde şu ana göre en büyük ve en güzel bir düğün salonu, toplantı salonu söyleyebiliyor. Ki yaptığımız şeyler hep saygıdeğer halkımızın içindir. Halkımız her şeyin en güzelini biliyor, en güzel şekilde değerlendiriyor. Tezgah kuranları da biliyor, yanlış iş yapanları da biliyor. Yani bunun takdirini ben halkımızı bırakıyorum.
Evet başkanım. Halkımız soruyor tabii ki mevcut belediye başkanı Osman Nuri Özmeral herhangi bir partiden veya bağımsız olarak yarışa girecek mi?
Yok, bizim bağımsız bir aday olma diye bir düşüncemiz yoktur. Ben işimin başındayım. Dolayısıyla tercih edilmedik. Çalışmalarımız ortada. Bu bir nasip meselesidir. Dolayısıyla ben hangi partiden aday olan olursa olsun bunlara başarılar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz başkanım. Yaptığınız hizmetlerden dolayı, Eğirdir'e yaptığınız hizmetlerden dolayı biz de sizi tarafsız bir gazeteci olarak tebrik ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar bu güzel itfaiye aracımız hayırlı olsun. Hem göreceksiniz ileride bunun ne kadar ihtiyaç olduğu hissedilecek. Bunun yanında belki imkanımız olursa kesici, ayırıcı, trafik kazalarında çok zorluklarla karşılaşıyor. O aletlerimizi de alabilirsek mutlu olacağız tabii.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun. Ben teşekkür